Herkese selam. Mutlu akşamlar, mutlu günler. Her şey mutlu olsun işte her şey. Evet, yeni bir şeye başladık. Sezon açıldı. Bu söylediklerimi iyi dinleyin lütfen. Sezon açıldı. Sezonda ne yapmamız gerekiyor? Durum ne alemde? Hangi aşamada? Sorunlar ne? Problemler ne? Ve en önemlisi, hepiniz tekne aldınız Hırvatistan'dan. O yoldan, bu yoldan, Ahmet'ten, Mehmet'ten, Ergun'dan, Ampul Kafa'dan bu tekne Türkiye'ye nasıl gelecek? Onun için böyle bir video koymaya karar verdim. Ben şu anda İstanbul'dayım. Zibidi gibi gelmişim İstanbul'a ve hava çok soğuk. İzmir havasını aldanarak İstanbul'a gelmeyin lütfen. Şort ve atletle gelirseniz gidersiniz bir alışveriş merkezinize, kendinize bir kazak ve sıcak şeyler alırsınız. Benim düştüğüm durum bu şu anda. Bir bilgilendirme amaçlı video çekmek istedim. Şu anda İstanbul'a gelme sebebim kaptanlarımı alıp bu sefer arabayla Hırvatistan'a gidiyoruz. Bu dizi güzel olacak. Yayınlayacağım arabayla Hırvatistan'a nasıl gelir. Hep uçakla gidiyorduk. Bu sefer arabayla gideceğiz. Benim arabam ve kaptanla. Bütün yol serüvenini size anlatacağım. Hani belki aydınlatıcı olur. Bakalım. Ben bunu bir defa yapmıştım. Bundan 2 sene önce. Bu ikinci yapışım. Sebebi de çok para harcıyorum Hırvatistan'da. Bu paraları da kimseden talep edemiyorum. İşte araba kiralıyorum, otel parası. Dolayısıyla şunu düşündüm. Kendi arabamla gidersem mesela 20 gün kalsam orada kiralayacağım arabanın parası benim cebime 20 çarpı 30 1200 euro. 1200 euro bir tasarrufum olacak. Bunu kimseye aksettiremediğim için. Arkadaşlar durum şu anda. 18 tane tekne bekliyor. Biz 4 kaptan, ben 2 tane Hırvat kaptan. Muhtemelen yarın ya da öbür gün yola çıkıyoruz. Niye daha önce çıkamadık? Araba bir problem yaptı. Elektronik bir araba. Her tarafı elektronik bir jip. Dolayısıyla bulamadık arızasını ve bu arızayla yola çıkmak istemedim. Sonunda bugün hallettik. Arızayı kısa da olsa pahalı bir çözümle hallettik ama problem değil. Sezon açıldı arkadaşlar. Kötü açıldı yani. Ya ben şu Hırvatistan'la ilgili bir kitap yazsam muhtemelen bestseller olur. Sahiden bestseller olur. Şimdi isim vermeyeceğim. Mahcup olmasın. Çünkü onların adına utandığım bir sürü insan var şu anda. Bu insanlar şöyle insanlar arkadaşlar. Bir tekne alıyorsunuz. Arkasından sizi arıyor. Diyor ki abi diyor bu tekneyi ben istiyorum. Aldılar yani, tekne satıldı diyorsun. Sonra sana ahlaksızca bir teklifte bulunuyor. Kaça satıldı abi?
120 bin euroya. Abi ben sana 130 bin euro vereyim. Bu tekneyi bana devret. Yani ben alayım. Dedim ben bunu alacak adama ne demem gerekiyor? Abi yalan söylüyor işte bozuldu. Başkası aldı. Böyle ahlaksız tekliflerle karşılaşmaya başladık. Bu 4 tane teknede oldu bu sene. Ben tekneleri oraya koyuyorum. O tekneleri oraya koymam. O teknelerin bir enerjisi var arkadaşlar. Bakın buna inanın. Hepsinin bir enerjisi var. O enerji böyle yayılıyor. <clears throat> O tekne aslında sahibini arıyor. Arıyor, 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 arıyor. Sonunda sahibini buluyor. Bu benim sahibim diyor. Ve o sahibinden başkasının olmamalı o tekne. Vermeyeceğim ismini. O arkadaş beni seyrediyor. Takipçim iyi dinlesin. Bir Beneteau 45 aldım emekli bir albayımıza. Tekne albayımızı buldu. Niye buldu? Bir Bavaria 45'te söz kestik. Çok anormal bir şekilde teknenin 2 gün içerisinde fiyatını 10.000 euro üstüne koydular. Bunu daha önce anlatmıştım. Bir daha anlatayım. Daha sonra dedik ki gurur yaptık. Yani bir arkadaş biz seninle anlaştık. Yani niye bu zam? Çünkü niye bu zam? Teknenin bir sürü taliplisi var. Adam satışa koyunca bir bakıyor ki 50 tane insan saldırıyor. Bu sefer diyor ki ucuz satıyorum. Bu tekneyi ucuz satmamam gerekiyor. Pahalı satmam gerekiyor diyor. Koyuyor. Şimdi bu emekli albayımız bir anda rotayı ben dedim ki bunu alacağına Beneteau 45'e alalım. Aşağı yukarı aynı fiyat. Rotayı oraya çevirdi. Uygun bir fiyata bir Beneteau 45 aldık. Fiyatını söylemeyeceğim. Sözleşmesini yaptık. Yapmadık. Sözleşmesini daha yapmadık. Yapmak üzere. İşte bilgilerini aldım. Bu tekneyi aldıktan aşağı yukarı böyle bir 6-7 saat sonra o arkadaş beni iyi dinlesin. Senin ismini vermeyeceğim. Ahlaksız bir adamsın çünkü. Beni birisi aradı. Abi dedi bu tekneyi istiyorum. Dedim ki yani ben o tekneye söz verdim birisine. Satıldı. Abi dedi ne kadar, işte atıyorum. Rakamlar atıyorum şu anda. 120 bin euroya verdim ben bu tekneyi. Yani 120 bin euroya aldı dedim. Bana dedi ki abi dedi ben dedi bu tekneyi 130 vereyim. 10 bin senin olsun ama yeter ki ben alayım. Dedim ki ama ben söz verdim yani bu insanlara, bu oyun değil. Sonuçta bir şeyimiz var. Karakter, ahlaki bir yapı, iş ahlakı demeyeceğim. Etik değerler var. Yani ben o senin 10 bin euronu istemiyorum. Ama ben söz verdim bu tekne çünkü o adam heveslendi aldı. Neyse konuyu kapattık. Olmadı. Yani o hayır dedikten sonra bu konuyu kapattığımı düşünüyordum. 2 gün sonra broker bana mesaj attı. Ya dedi şöyle bir adam var, tanıyor musun? Baktım. Evet tanıyorum. Şöyle tanıyorum. Beni bu tekneyi 10 bin euro fazla vereyim ben alayım diyen adam. Ne oldu dedim. Ya dedi burayı karıştırdı bu adam dedi. Ne oldu dedim.
Beni aradı dedi. Tekneyi işte yine atıyorum rakamları, söylemek istemiyorum. 130 bin euro teklif etti bana dedi. Ben de bu tekneye ben söz verdim. Dolayısıyla Vural aldı dedim dedi. Yetinmedi dedi. Bir gün sonra teknenin gerçek sahibini bulup aynı teklifi ona yapmış. İşte ben 10 bin euro sana fazla vereyim, yeter ki ben alayım bu tekneyi diye. Tabii tekne sahibinin kafası karışıyor. Ulan diyor, yani 10 bin euro da az para değil bu arada. Broker'ı arıyor. Broker da diyor ki no, asla, never. Bu tekneye biz söz verdik. Bu adam benden 100'den fazla tekne aldı. Bu nedenle bundan geri dönemeyiz diyor. Şunu söylemek istiyorum. Be karaktersiz, be şerefsiz, be ahlaksız, be bip. Yani niye bunu yapıyorsun ki ya? Niye, niye, niye? O tekneye bir insan heveslenmiş. Çoluğu, çocuğu, karısı fotoğraflarına bakıyor. Ay bunu aldık diyor, mutlu oluyor, arkadaşlarına söylüyor. Yani niye bu mutluluğu onların eline almaya çalışıyorsun ki? Götün yiyorsa kalk git al tekneyi, istediğin tekneyi. Bu benim üçüncü vukuatım bu konuyla ilgili. Aldığım 3 tane tekneyi aldığım fiyatın üstünde fiyat teklif edip yeter ki biz alalım bunu, şu kadar fazla para verelim diyen insanlar. Böyle bombok bir pozisyon içinde Hırvatistan maalesef arkadaşlar. Ve Hırvatistan'daki bu bombok şeyi maalesef tekne sahipleri, brokerlar çok iyi değerlendiriyorlar. Çok iyi değerlendiriyorlar. Her zaman söylüyorum, Hırvatistan gerçekten bir bok çukuru oldu. Sayemizde oldu. Bilmiyorum. Tabii yani bir tekneye 10 bin euro fazla teklif eden muhtemelen o tekneye 20-30 bin euro fazla satmak isteyen bir insandır. Ticari bir iştir bu. Ama bana bu ahlaksız tekliflerle gelmeyin. Bakın buradan yayıyorum. Herkes duysun. Bana kesinlikle bu ahlaksız tekliflerle gelmeyin. Ben hiç kimsenin fazladan bir parası için başka bir insana yalan söyleyemem. Ya kusura bakma tekne satılmış, başkası almış ya da teknede problem var deyip cebime 5-10 bin euro para atıp başkasına devredemem. Mutlaka çıkar ve mutlaka o insan benim hakkımda olumsuz bir şeyler söyler. Bu çok bıçak sırtı bir şey. Yapmayın bunu ne olursunuz. Yani değmez. Yani gerçekten değmez. Bir sürü tekne var. Yani bırakın birinin niyetlendiği, aldığı, bu tekneyle ilgili hayaller kurduğu, bunu aldım deyip eşine dostuna bak ben tekne aldım diyen insanın hevesini boğazına tıkmayın, yapmayın. Yani bunu bana bu şekilde gelmeyin. Benim aldığım teknenin brokerları ve sahiplerine de sakın ulaşmayın. Onlar beni çok iyi tanırlar ve size kesinlikle yani kaybedeceğiniz sadece bir zaman olur.
Dolayısıyla bu konuyu parantez açıp anlatmak istedim. Sıkıntı şu anda bu arkadaşlar. Ben o tekneleri koyuyorum. Kim talipli olursa olur. Bakın bir olay daha anlatayım size. Bir Elan 43, 2007 Elan 43 koydum. Bugün tanıştım çocukla. Beni aradı, ben bu tekneyi istiyorum dedi. Peki dedim. Tekneyi hiç görmedim ama dedim ben bu tekneyi görmedim. Gidip görüp çek edip gerçekten senin alacağın bir tekne olup olmadığına karar vermem lazım dedim. Peki abi sana güveniyorum dedi. Sadece söz. Bak yazılı hiçbir şey yok. Arkasından arkadaşlarımdan biri aradı beni. Abi ben bu tekneyi istiyorum dedi. Dedim ki olmaz. Niye? İşte ben dedim senden işte yarım saat bir saat önce birisiyle konuştum. Dolayısıyla ona söz verdim. Ya abi dedi para aldım almadım. Sözleşme yapılmadı. Boş ver o zaman ya biz seninle arkadaşız. Ama dedim bu arada bir arkadaşı tanımıyorum. Hiç tanımıyorum. Bunun arkadaşlıkla bir alakası yok. Bu ahlak etik bir şey. Ben onunla konuştum. O çocuğa bir şey verdim. Söz verdim. Yani şimdi onu ben bu tekneyi sana devretmem ya da seni alman için ona yalan söylemem gerekiyor. Ben bunu yapamam dedim. Küstü bana, konuşmuyor şu anda. Şeyimden aşağıda Kasımpaşa çok önemli değil benim için. Durum bu arkadaşlar. Birinci durum bu. İkinci önemli durumdan bahsedeyim size. Allah aşkına lütfen Selimar'la ilgili hiçbir ilişkiye girmeyin. Yani şunu anlatayım. Bundan aşağı yukarı 8 ay önce benim broker'ım, yani çalıştığım ve temsilcisi olduğum broker bana Bavaria 46'lardan bahsetti. Gittim gördüm. 3 tane Bavaria 46 2005, 2005, 2007. Fiyatları 75 bin euroydu. Marina Castella'da tekneler. Gittim baktım. Ben dedim yani bu tekneler 75 bin euro tekneler değil. Çok kozmetik problemleri var. Arızaları var. 65 veririm dedim. Çünkü 65 kurtarabiliyor. Yani 5 bin euro para harcasınız 70'e falan geliyor. Sahibi kabul etti. Evet tamam okey dedi. Sonra daha detaylı incelemeye başlayınca teknenin 5-6 bin euroyla adam olamayacağını düşündüm ve vazgeçtim. Teklifimi geri çektim. Broker da sisteminden, sayfasından bu teknenin hepsini kaldırdı. Çünkü broker da sağlam bir broker. Yani bir tekne sattığı zaman bir daha kimseyle muhatap olmak istemiyor. Şuyu varmış, buyu var falan. Bunlarla uğraşmak istemiyor. Geldiğimiz durumu <laughs> söyleyeyim. Bunları 10 gün içinde yaşadım. 2 ya da 3 kişi aradı beni. Abi dedi biz sana güveniyoruz. Bir tekneyle anlaşma yapmak üzereyiz. Senin de yardımcı olacağını biliyoruz. Bu tekneler hakkında ne düşünüyorsun? İlk bana fotoğrafları şeyini gönderdiler. Aynen şu cümleyi yazdım ben. Çöp, sakın almayın.
Bu arada benim 65'e pazarlık ettiğim, evet dediğim tekne 78'den ilana vermiş. Ampul kafa yapıyor bunları bu arada. Abi emin misin, işte fotoğraflar çok temiz. Dedim ben size esas fotoğraflarını göndereyim. Yani ve vazgeçtiler tekneyi almaktan. Yani emin olun size tekne satmak isteyenlerin %80-85'i dürüst çalışanlardan şey yapmıyorum. Lafım dürüst çalışanlara değil. Sadece fotoğraflardan tekne satmaya çalışıyorlar. O fotoğraflar 5-10 yıl önce çekilmiş tertemiz pırıl pırıl fotoğraflar ama bir de reel durum var. Teknenin reel durumu var. O reel durum işte biz gidip görüyoruz. Zaman harcıyoruz, para harcıyoruz. Yeter ki doğru insan doğru tekneyi alsın. Çünkü ben her zaman söylüyorum. Hepimizin bir atımlık barutu var. O bir atımlık barutu bizim çöpe atmamamız gerekiyor. Bizim öyle anadan babadan kalan çok büyük paralarımız, çok büyük miktarda şeylerimiz yok. Sonuçta 78'e koydukları ama gerçekte 65'e olan tekneleri ve hurda olan tekneleri 3 kişi talip oldu ve ben tek cümle abi işte ne, hurda dedikten sonra çok kısa ve net oldu. Abi teşekkür ederiz, vazgeçtik dediler. Lütfen tekne tabii ki alacaksınız. Kimden aldığınız önemli değil. Şunu isteyin arkadaşlar. O tekneyi kimden talep ettiyseniz ya da size o tekneyi kim satılığa sunduysa lütfen canlı videosunu isteyin. Gitsin, görsün, kıçını kaldırsın. Resimler üzerinden el alemin internet sayfalarından kopya yapmış resimler üzerinden tekne satmasınlar. Gerçekten görsünler. Onların umurunda değil. Affedersin, şeyinden aşağı Kasımpaşa durumundalar. Yani sen onu almışsın, hurdaymış. O umurunda değil. Oradan kazanacağı bir iki bin euronun sadece şeyini, planını yapıyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Ben yarın ya da öbürsü gün arabayla Hırvatistan'a çıkıyoruz. Bu ayrıntıları tek tek anlatacağım size. Sizden bir talebim yok. Zaten oradayım ben. Eğer bir şekilde bir tekneye talip olduysanız kimden alırsanız alın, önemli değil. Bana bir telefon açın, WhatsApp'tan yazın. Abi şurada bir tekne bulduk. Ampul kafa ile anlaştık. İşte ne bileyim, bilmem kimle anlaştık. Bir ne düşünüyorsun diye sorun. İnanın en ufak bir talebim olmadan sizin için gideceğim, o tekneye bakacağım. Yeter ki doğru tekne almanızı sağlayacağım diyorum. Bu konuyu kapatıyorum. Şu anda çok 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 etrafta yamyam var. Çok yamyam var. Lütfen dikkat edin. Lütfen dikkat edin. Bana gelmeyin. Benden size bir fayda yok. Tekne satışıyla ilgili bir fayda yok ama benden size şöyle bir fayda olur. Karşılıksız bir beklenti olmadan. Ben oradayken beni kullanın. Tepe tepe kullanın. Ben Hırvatistan'dayken Beni tepe tepe kullanın arkadaşlar. Bedava, sizden hiçbir talepte bulunmadan talip olduğunuz tekne kimden olursa olsun Ahmet, Mehmet, ıvır zıvır şey yapacağım. Size yardımcı olacağım. Yeter ki kazık yemeyin. Çok önemli nokta. Bunu bir yere yazın. Böyle kalın harflerle pırt pırt pırt. Selimar'dan asla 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 tekne almayın. Selimar Yat'tan asla asla tekne almayın. Hırvatistan'ın ne kadar hurda, kazalı, problemli teknesi varsa Selimar'da arkadaşlar şu anda. Lütfen Selimar'dan tekne almayın. Selimar'dan tekne almayın. Bulduğunuz teknenin, atıyorum ampul kafa Ahmet, Mehmet size dedi ki işte bir Bavaria 46 satıyormuşum. Hemen girin Bavaria 46'yı, basın düğmeye Enter'a Google'dan. Karşınıza onu satan firma çıkacak. Mutlaka çıkacak. Bakın Selimar'sa uzak durun arkadaşlar. Bu şirketin tek ayakta kalma sebebi kimsenin almadığı tekneleri, hurda tekneleri topluyor. Bir şekilde bir iki tane de işte Türkiye'den adam bulmuş kendisine. Türkiye, şimdi bunlar yalan söyleyemediği için kendi yalanını bu Türklere söyletiyor ve bu teknelere siz talipli oluyorsunuz. Aa, ne kadar ucuzmuş diye talipli oluyorsunuz. Sonunda elinizde patlayacak bu tekneler. Tekrar ediyorum. Ben Hırvatistan'da olduğum sürece zaten marinalardayım, dolaşıyorum, altında araba var. Sizin için 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika veririm. Bir teknenin alınıp alınmayacağı böyle çok sörvey yapalım, kaldıralım, ya alakası yok. Sadece 10 dakikada o tekneyi alıp alınmayacağı belli olur. Ondan sonra alınacağına karar verildikten sonra zaten diğer aşamalar başlar. Ama ilk gözle temas çok önemli arkadaşlar. Bunu sakın aklınızdan çıkartmayın. Gelelim öbür konuya, transfer konusuna. Transfere çok dikkat edin. Transfer çok sancılı konunuz arkadaşlar. Tekne transfer yapacağınız insanlara çok dikkat edin. Çok dikkat edin, çok dikkat edin, çok dikkat edin, çok dikkat edin. Abi ne olur işte ben bir para, cebimden para vereyim geleyim işte bir iki seferde lütfen beni götür de bu işi öğreneyim diyen insanlar şu anda büyük web siteleri, Facebook'ta sayfalar kurup tekneniz güvenle transfer edilir, bu bir ekip işi diyen bir sürü insan türedi. O insanlar emin olun 1,5 sene önce hayatında hiç denize çıkmamış. Bakın bunu isim vermeyeceğim. O kendini biliyor zaten, izleyince anlar. Hayatında hiç denize çıkmamış. Bir defa çıkıp abi senin kahveni yapayım gel. İşte yeter ki ben seninle geleyim bir seyir yapayım diyen insanlar şu anda şöyle Facebook'larda sayfalar kurmuşlar. Tekne transferi yapılır, bu bir ekip işi de bilmem ne işi, bilmem ne işi, bilmem ne işi.
Sorun. Tekne transfer edeceğiniz insanlara bir tek şunu sorun. Kaç senedir bu işi yapıyorsun? Kaç senedir? 10 senedir bu işi yapıyorum. O zaman bana 6 sene önce transfer ettiğin tekneyi söyler misin diye bir sorun bakalım. Size cevap verebilecek mi? Veremeyecek. Verdiği cevap da yalan olacak. O zaman tekrar bana dönün. Abi bu adam böyle böyle söylüyor. Bu tekneyi gerçekten transfer etti mi diye bana sorun. Ben size gerçek cevabı vereyim. Bunlar Don Quixote diyorum arkadaşlar ben bunlara. El alemin parasıyla 1000 euro, 2000 euro artık bilemiyorum ne kadar alıyorlar transferde. Bu parayı kazanmak için bunlar yalan söylüyor. Ahlaksız insanlar. Hiçbir deniz tecrübeleri yok. Allah emanet gidiyorlar. Allah emanet teslim ediyorlar. Bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor, sağlam gidiyor ama dördüncü, beşinci de bir tanesinde lastik patlattıkları zaman emin olun sizin 150 bin euro paranız, 100 bin euro paranız, 70 bin euro, yani tekneye verdiğiniz paraya göre o paranız çöpe gidecek arkadaşlar. Transfer istiyorsanız benden bir şey istemeyin. Ben buraya kadar fullüm. Transfer yapacak zamanım yok şu anda ama en azından doğru insanlar bulabilirim. Piyasada çalışan doğru insanları size yönlendirebilirim arkadaşlar. Kaptan işi çok önemli. Lütfen kaptan işine dikkat edin. Dolayısıyla sezon başladı. Bundan sonraki aşamaları her gün her gün canlı yayın yaparak size ileteceğim. Bir Hırvatistan'a gidelim, bir durumları görelim. Bir tekerleği döndürelim. Aydınlatıcı videolarıma devam edeceğim size. Dikkat edin lütfen.